Havzasında yaşanan kuraklığa bir çözüm üretebilir miyiz? Bir kıvılcım olabilir miyiz? Ve arkasından daha büyük projelere katkı sağlayabilir miyiz düşüncesi aslında mekan ve kültür etkileşimine dayalı bir kültürel ekoloji araştırması görüyorsunuz. Sakarya Havzası içerisinde Dağlık Frigya dediğimiz aslında Frigya uygarlığını yaratan Frigya Nehri, diğer adıyla Paternius, Bizans döneminde de aynı ismi taşıyor ve o dönemde kutsal akarsu, Frigya akarsuyu, Kibele akarsuyu adıyla anılan akarsu, buradaki dört akarsuyu, küçük akarsuyu toplayıp şurada gördüğünüz Frigya Ovası dediğimiz günümüzde Yukarı Sakarya Ovası, o Seydi Çayı orta havzasını besliyor. Oradan da Sakarya başına kadar Sarı Suyu, Ilıca, İhsaniye derelerinde alıp Sakarya başında büyük bir gölet haline geliyor. Ama son yıllarda görüyorsunuz ne yazık ki Orta Seydi Çayı havzasında başlayan kuraklık artık aşağı havzayı da esir almış durumda. Şu an yukarı havzada su var ama yavaş yavaş küresel iklim değişikliğinin etkisiyle orası da kuruma eğilimi gösteriyor. Burada da coğrafi bilgi sistemlerinde ovaları biliyorsunuz, dağlık alanlar flüvyal alanlardır, aşınım alanları. Buralar alüvyal alanları, birikim alanları, onları haritalamaya çalıştık. İlginç olan, bakın Frigya Hitit dönemi, Hitit uygarlığını biliyorsunuz kuraklık tarafından yok edildiği bilinir. Dolayısıyla tarihten aslında çıkaracağımız dersler olduğunu düşünüyoruz. Bir taraftan onları da araştırıyoruz. Şimdi kuzey-güney yönlü profillerini çıkardık. Burada gördük ki Sakarya derin bir vadi kazmış. Aynı zamanda Porsuk derin bir vadi kazmış, Seydi Çayı derin bir vadi kazmış. Genelkurmay'ın sayfasında incelediğinizde Seydi Çayı Vadisi'nin stratejik öneme sahip olduğu ortaya konuyor. Yunan ordusunun Sakarya'yı ele geçirmek üzere bu üç vadiyi değerlendirdiği, Seydi Çayı'nın Türk ordusu tarafından başarılı bir şekilde savunulamaması, o zaman biliyorsunuz Asi Ethem olayı da var. Bir taraftan onunla da uğraşmak zorunda kalıyorlar. O nedenle Türk ordusunun Sakarya doğusuna çekilmek zorunda kaldığını biliyoruz. Demek ki tarihte önemli bir akarsu, günümüzde de yakın tarihimizde de önemli bir akarsu. Bu nedenle Friglerin kutsadığı, şu an ise Türkmenler geldikten sonra adı üstünde Türkmen Dağları, o vadi Seyit Battal Gazi'nin, Seyit Sultan Şücaattin, Seyit Cemal, bakın o kadar çok Seyit, Seyitler Vadisi diyorum ben. Dolayısıyla akarsunun adı da kutsanmış, Seydi Çayı haline gelmiş. Evet.
Bir araştırma tasarladık. Araştırmada şu an problemi bir taraftan belirliyoruz ve amacını, yöntemini, katılımcılarını çoğunlukla o bölgede yaşayan insanlar, veri toplama, veri analizi, bu detaya girmiyorum ama Dünya Çevre Haftası'nda, Haziran'ın ikinci haftasında valiliğimiz, belediye başkanlığımız, STK'larla birlikte Çalıştay'da sonuçlarımızı paylaşmak istiyoruz sizlerle. Bakınız motopomplar, evvelki yıllarda şöyle bir yazı gönderildi köylülere. Mevcut suyun kanallara aktarılması nedeniyle Seydi Çayı'na su verilmeyecektir. Bakın son yıllarda eko hukuk diye bir çalışma alanı başladı. Yani buradaki haksızlığı görebiliyor musunuz? İnsanların su ihtiyacını karşılamak için doğanın, akarsuyun yaşamasını sağlayan suyun kendi suyunun verilmemesinden bahsediliyor. Böyle bir yanılgı. Bölgede birçok hata var. Mesela şurada bir taraça görüyorsunuz, 20 milyon yaşında. Aslında şurada gördüğünüz akarsu vadisi yeni, taze olan, 2 milyonun altında yaşı olan jeolojik bir alan. Şurada sulama projesini görüyorsunuz. Biz 80'li yıllardan itibaren buraya kurduğumuz iki baraj ve arkasından motopomplarla ne yazık ki buradaki akarsuyun suyunu kuzeydeki Taraça'nın üzerindeki köylere dağıtarak aslında su bilançosunu ne yapmış oluyoruz? Bozmuş oluyoruz. Evet, görüyor musunuz? O köylere gittiğimizde gördük. Bakın oradaki kurum ne yazmış? Susuz köye rağbet olmaz. Ama bugün köylerimiz gerçekten de susuz. Şu fotoğrafı size gösterdiğimde ben öğrencilere bazen gösteriyorum, iklimleri anlatıyorum çünkü üniversitede. Ve soruyorum gençler, bu hayvanlar nerede? Bu bitkiler nerede? Acaba size sormak istiyorum, tropikal mi, ekvatoral mi, Afrika mı burası? Sina mı? Sahra'da mıyız? Hayır, Eskişehir'in 40 kilometre güneyinde. Bakar mısınız? Çünkü Seydi Çayı yok olduğu için ne oldu? Bitkiler yok oldu. Bazı köylülerim anlattılar. Ne yazık ki oradaki hayvanlar ölmekteyken Sakarya başına taşıdıklarını anlattılar. Bakın bu ikilem, görüyor musunuz? Çevrede aşırı su isteyen hem hayvancılık hem de çeşitli bitkiler var. Ve son yıllarda çözümü insanlar bu sene 10 metre, seneye 20 metre, diğer seneye 200 metre, şu an 250 metrelerde derin kuyular açarak çözmeye çalışıyorlar. Zamanında yapılmış yatırımlara bakar mısınız? Köprüler artık işlevsiz kalmış. Ve bunun nedenleri duyarsızlık, yanlış politikalar, Yanlış projeler, havzada çok başlı yönetim, en büyük problem bu. Yeraltı yerüstü suyu dengesinin bozulması, aşırı tüketim, eğitimsizlik, sulu tarımın yaygınlaştırılması, kirlilik. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bu eski balık inleri şu an telis çuvallarıyla, naylonlarla, kağıtlarla dolu akarsu yatağı. Kirlilik, yani aşırı derece. Çözüm. Çözüm İsrail dibimizde, en basit diğer ülkeleri araştırabilirsiniz ama küçücük arazisiyle, tropikal iklimiyle, subtropikal iklimiyle bu sorunu çözdüyse biz de çözebiliriz. Darwin ve Lamarck'ın doğal seleksiyonunda canlılar bu tip afetlere 3 tip tepki verirler diyor. Ölüm, göç, direnç. Biz hangisini seçeceğiz? Tarihte hep böyle olmuş. Göç mü edeceğiz? Burayı terk mi edeceğiz? Direnç. O zaman dirençli toplum yaratmak zorundayız. Bunu biz